Sıfırdan zirveye, başka yol yok, dinle. Telefonum sessiz ama piyasa çok gürültülü. Her köşe başında ismim, bu parıltı görülmeli. Dün ne dediler, bugün nerede o sözler? Kuralı ben yazarım, bak elimde tüm kozlar. Ha, Eskobar diyenler şimdi kral mıyım diye sorar. Denge tutmadı hiç, tartı bozuk, kefeler koptu. Adımlar riskli, her zarda hep en büyük attım. Eh, Kimsenin görmediği o oyunda ben tahtı kaptım. Taklitler artıyor, fark etmez, hepsi fason. Bakışlar keskin, gece gündüz hep yüksek tansiyon. Konuşulan para değil, konuşulan burada vizyon. Kim ne derse desin, yolum tek, limit yok, misyon.
Kral miyim bilmem ama taç benim kafada. Yollar buzlu, araç kayar, bakmam hiç arkaya. Kasa dolsun, katla, harca, limit mi var bana? Yüzde yüz risk, yüzde bin kazanç, bu benim kaide. Sokaklar benim, gece benim, hayat benim sahnem. Görünmeyen ipler bende, marionetler oynar. Kral miyim bilmem ama taç benim kafada.
Para konuşur, dilim susar, bakmam hiç arkaya. Onlar uyurken ben stüdyoda dumanı üfledim. Farkım bu, tüketmedim, her gün yeniden ürettim. O pırlanta ışık değil, terimin yansıması. Sözlerim mermi sektirmez, dinle yansıması. Ey, ey, ey. Mahallemde bitti her şey, globalde şimdi hedef. Sınırları zorladım, kalmadı bende bir edep. Arkamda gölgeler, önümde açılan kapılar. Sanıyorlar kolay, bilmezler kırk gece uykusuz kalınır. Düne selam çak, bugünü selamla, yarın benim ihtiyacım yok şasa. Elimde kalem ve zemin. Konton yaralı bende, senaryo bende, final benim. Kimine masal, kimine ders, bu benim yeni yemin. Ey ey.
Kral miyim bilmem ama taç benim kafada. Yollar buzlu, araç kayar, bakmam hiç arkaya. Kasa dolsun, katla, harca, limit mi var bana? Yüzde yüz risk, yüzde bin kazanç, bu benim kaide. Sokaklar benim, gece benim, hayat benim sahnem. Görünmeyen ipler bende, marionetler oynar. Kral miyim bilmem ama taç benim kafada.
Para konuşur, dilim susar, bakmam hiç arkaya. Işıklar kapanır, siz dağılır, hesaplar yapılır. Hmm, Güven sıfır, dostluklar bile menfaate tapılır. Hmm, Kimin eli kimin cebinde, bu oyun çok kirli. Hmm, Tek güvendim aynadaki o gözler, o da iddialı.
Kral miyim bilmem ama taç benim kafada.